Venezuela ile Amerika arasındaki gerilim Karayipler'de artan askeri faaliyetlerle yeniden tırmanışa geçti. Devlet Başkanı Nicolas Maduro, Rusya merkezli RT kanalına verdiği demeçte, Washington'ın Karayipler'de Venezuela kıyılarına yakın bölgelerde 8 savaş gemisi konuşlandırdığını söyledi. Maduro, bölgede nükleer denizaltıların da yer aldığını belirterek, "Bizi hedef alan 1200 füze var" ifadelerini kullandı. Amerika Savunma Bakanlığı'nın üst düzey isimlerinin Porto Rico'ya gittiğini vurgulayan Maduro, burada Venezuela'ya yönelik operasyonel bir üs kurulduğunu ve Porto Rico'nun bu plana dahil edildiğini dile getirdi. Maduro, yaşananları Karayipler'de eşi benzeri görülmemiş bir askeri hareketlilik olarak tanımladı. Washington'ın askeri, ekonomik ve siyasi hegemonyasını sürdürme arayışında olduğunu savunan Maduro, bu hedefin artık ulaşılabilir olmadığını belirterek, "Çok kutuplu bir dünya gerçeği ortaya çıktı. Amerika ise bu gerçeği kabullenemiyor" dedi. Amerika'nın Latin Amerika'daki zengin doğal kaynaklara göz diktiğini öne süren Maduro, "Washington halkını Güney Amerika'da yeni bir savaşa sürüklüyor. Hedef Venezuela'nın altını ve petrolü" şeklinde konuştu. Maduro, Katolik dünyasının ruhani lideri Papa Franciscus'la yaptığı bir görüşmeye de değindi. Papa'nın 2 yıl önce kendisine "3. Dünya Savaşı başladı demiyorum ama çoktan başladı bile" dediğini aktaran Maduro, kendisinin de bu görüşe katıldığını söyledi.